Herkese merhaba. Daha önce ilk videomu yayınlamıştım. Şu an ikinci videom. <clears throat> Bu videoda hesaba nasıl para çekilir, yani maden dolara çevrilip aktarılır onu göstereceğim. Ve anlatacağım şeyi de açıklamaya ekleyeceğim. O hesabı oluşturup çekebilirsiniz. <clears throat> Öncelikle bu uygulamanın amacı yani madeni para kazanmak ve madeni parayı çeşitli para birimlerine çevirip kullanmak. Başka bir amacı yok. Zaten para kazandıran bir sistem. Ama ben daha kazanmadım çünkü böyle işlerle uğraşmıyorum. Madeni parayla hiç uğraşmadım. Amacım tanıtmak. Burada etrafta görünen artıların hepsini doldurursanız, yani çevrenizi doldurursanız, ne kadar arkadaşınız olursa kazanacağınız para o kadar çok artıyor. Diğer bir yandan yani çoğu kişinin sorduğu bir soru var. Telefonun şarjını yer mi diye. Telefonun şarjını da internetinde yemiyor. Uygulamayı açıyorsunuz. Günde bir sefer girmeniz yeterli. Diğer gün girmemiş varsayarsanız çıkış yapmış sayıyorsunuz ve kazanma sistemi ilerlemiyor. Yerinde duruyor. Yeniden giriş yapmanızı istiyor. Yani şu an gördüğünüz gibi artış var ama yavaş var. Çünkü baya bir artmış kazanç. Burada görüyorsunuz girişler, günlük girişler hepsi burada. Şimdi bizim sistemi anlatayım size. Burada cüzdana geldiniz aşağıdaki menüden. Cüzdanda sağ üst köşede bir tane ok var. İşte gördüğünüz gibi burada sizden adres istiyor. Bu adresle ilgili gerekli bilgiyi açıklamaya ekliyorum. Yani nasıl hesap oluşturacağınızı anlatan bir açıklama. Nereden hesap oluşturmanız gerektiğini. Hesabı oluşturursanız oraya parayı çekebilirsiniz. Ama sanırım gördüğünüz gibi çok az veriyor. Yani 1 dolar 8.30 TL yapıyor. Bu şekilde yavaş yavaş ilerleyebilirsiniz. Ama bu tabii katlanacaktır illaki arkadaş eklemede vesaire, haberiniz olsun. En aşağı 100 olması gerekiyor. Gördüğünüz üzere 99 ya da olursa vermiyor.
Diğer bir yandan sorulan sorulardan birisi de kazanmak için herhangi bir para yatırmam gerekiyor mu vesaire gibi sorular geliyor. Herhangi bir para yatırmanıza gerek yok. Zaten kendisi size para vermesi gerekiyor. Hesabı oluşturduktan sonra hesabı aktarabilirsiniz. Para yollamayacaksınız. Şöyle bir detay var. Hesap oluştururken Facebook, Apple kimliği veya telefon numarası doğrulaması gerekiyor mu diyor ama genelde Facebook ile doğrulama yapmanızda fayda var. Zaten Facebook'la doğrulama yapma seçeneği var. Onu seçerek doğrulama yapabilirsiniz. En az bir tanesinden istiyor çünkü yani güvenilir iş yapmaya çalışıyor. Kendisi de söylüyor. Web sitesini ziyaret ederek bakabilirsiniz. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Tekrar gösteriyorum. Buradan açıklamaya yazacağım o kısmı okursunuz. Biraz karışık kelimeler olduğu için orada daha kolay anlatılacaktır. Herkese iyi çalışmalar.